Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Gate.io ön satışları içerisinden Rizon'u inceleyeceğiz. Rizon 30-31 Mart tarih aralıkları içerisinde Gate.io'da yayınlanacak. Ön satışı yapılmakta şu anda. Ardından da listelenmesi gerçekleşecek. Rizon Atolo simgesiyle beraber yayınlanıyor. Şuradan açıklamasını okuduğumuz zaman Rizon blok zincirinin misyonu dünya çapındaki fiat para birimlerinin güvenli bir şekilde basılabileceği bir platform sağlamak ve işletmelerin Cosmos IBC yani Inter-Blockchain Communication modülü aracılığıyla birbirleriyle birlikte çalışmasını sağlamaktır. Bağımsız blok zinciri ağları arasında birlikte çalışabilirliği sağlamak ve bu ağların geniş bir likidite havuzu kullanması için bir ortam sağlamak, bireysel projelerin iş ihtiyaçlarını karşılayan bir platform sağlamanın anahtarıdır. Rizon blok zinciri, dijital varlıklar ve işletmeler için istikrarlı bir merkezi olmayan para birimi olmayı hedefliyormuş. Yani hem stable coin olacakmış hem de merkezi olmayan bir yapıda olacakmış. Fiat para birimleri ve şeyler arasında da kripto birimler arasında da geçiş sağlayabileceğiniz platform olacakmış. 2.8 milyar arzı bulunmakta. Hali hazırda circulation içerisinde 840 milyon adet bulunuyor. Fiyatı 0.045. Bu fiyattan airdrop yapılacak. CoinGecko'ya baktığımız zaman şu anda CoinGecko'da fiyatı 0.040 seviyesinde görünüyor. Buradan internet sitesi, white paper'ı, Medium sayfası ve sosyal medya hesaplarını görebiliyorsunuz. Buradan biraz aşağı indiğimiz zaman şuradan en yüksek en düşük fiyat aralıklarını da görebilirsiniz. Piyasa içerisinde şu piyasalarda satışı yapılıyormuş. White paper'ına baktığımız zaman buradan dediğim gibi white paper'a ulaşabiliyorsunuz. Gelip buradan white paper'da okuyup detaylı bilgi edinebilirsiniz. Buradan GitHub üzerinde projesi mevcutmuş. Onu da kontrol edebilirsiniz anlıyorsanız. İlginizi çektiği takdirde white paper'ını detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İnternet sitesine baktığımız zaman şuradan biraz aşağı inelim. NFT, IoT farklı farklı noktalarda el atmış. Buradan Atolo stake edebiliyoruz. Partnerlerini yazmış. Güzel partnerler var. En aşağıda da haberleri mevcut. Şuradan sosyal medya hesaplarını görebilirsiniz. Bunlara ulaşmak isterseniz eğer. Şuradan da cüzdan oluşturuyoruz. Standart cüzdan oluşturma devam dedikten sonra size 24 kelimelik gizli şifrenizi verecek. Bu şekilde cüzdanınızı oluşturup Rizon Wallet oluşturarak katılım yapabilirsiniz. Evet. Rizon 30-31 Mart tarih aralıkları içerisinde Gate.io'da listelenecek. Eğer ki ilginizi çektiyse kendi şahsi araştırmanızı yaptıktan sonra yatırımınızı yapabilirsiniz. Eğer ki ön satışa katılmak istiyorsanız bu tarih aralıklarında Gate.io'ya uğramayı unutmayın. Ön satışa katılım gösterebilmek için VIP 1 ve üzeri olmanız gerekiyor. VIP seviyeniz oranında da alacağınız paket miktarınca tabii ki cüzdanınızda USDT bulunması gerekiyor. Bu videoluk bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Gate.io'ya kayıt yaptırmak isterseniz eğer referans ID'mi kullanabilirsiniz. Kanala destek olmak istiyorsanız eğer abone olabilir, videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.